Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala insana yaptığı iyiliğinin karşılığını elbette verir. Dünyada veya ahirette. Ancak yaptığı bir kötülüğün karşılığını hemen dünyada vermez. Anında vermez. Vermiş olsaydı kimse hayatta kalmazdı. Herkes anında helak olurdu. Böylece bekliyor Allahu Teala. Artık pişman olup tövbe mi edeceksin, yoksa o yaptığın amel sana süslü gösterilecek de o bataklığın içine gittikçe sürüklenecek misin? Evet, Yunus Suresi incelemelerine devam ediyoruz değerli kardeşler. Allahu Teala müsrif insanı şuna benzetir. Rahatlık içinde Allah'ı unutan, sıkıntıya düştüğü zaman takvalanan, sürekli Allah'tan yardım isteyen, her konuda, koşulda Rabbimizin istediği şekilde, şükür içinde yaşamamız gerekiyor. Ve yine Allahu Teala amel ile imanı beraber zikretmiştir. Onlar iman ederler ve amel ederler. Amel iman. Amelsiz iman zayıftır. Ciddi değildir. Kanıtlaman gerekiyor. Göstermen gerekiyor. Bize değil, Rabbine. Evet. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. En son on üçüncü ayette kalmıştık. Devam edelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ andolsun ehlekne el kurune, nice nesilleri biz helak ettik min kablikum, sizden önce. Lemme zalemu, onlar zulmediyorlardı. Yanlış yapıyorlardı. Allah'ı unutuyorlardı. Araya başka şeyleri sokuyor, kulluklarını onlara ediyorlardı. Aynı bugünkü gibi. Ve câethum rusuluhum. Onlara rasuller, elçiler geldi. Bil beyinati. Apaçık delillerle. Ve mâ kânû liyu'minûn. Ancak onların inanmalarına bu yeterli olmadı. İnanmadılar. Kedalike neczil kavmel mücrimin. Biz günahkar kavimleri Bu nedenle cezalandırırız. Onlara açık deliller gelir, yaptıklarının yanlış olduğunu belirten haberciler, rasuller gelir. İnanmazlar ise kendilerinin yaptıkları yanlış seçim nedeniyle sonuçları da ceza olur, helak olur. Thümme sonra cealnakum halaife fil ardı. Sonra biz sizi yeryüzünde halifeler, yöneticiler kıldık. Min ba'dihim. Onlara, onlardan farklı olarak. Halifenin kökü değerli kardeşler, yerine gelen demektir. Bir şeyin zıttı demektir. Önceki, sonraki. Bu kötü insanların yerine iyi insanlar geldi. Ve böylece onların tahtı, malı mülkü sizin elinize geçti. Bu halife kelimesini biraz daha e, zikredelim inşallah. Halife kelimesinin anlamı değerli kardeşler. Bakalım buradan şimdi hemen. Ben anlam verdim, bir de kelimenin köküne inelim. Halife, halaif, halef, takip eden, başkasının yerine geçen. Evet. Şimdi e, ihtilaf, muhalefet hep buradan geliyor değerli kardeşler. İyi olan insanlar onların yerine hükümranlığı eline aldı yeryüzünde. Linen linenzura keyfe te'melun. Ve artık biz onların da ne yaptıklarını göreceğiz. Yani kötü olanların yerine geçtiniz ama iş işten geçmedi. Bakalım siz de onlar gibi yapacak mısınız? Fark ettiyseniz Musa Resul ne zaman ki Firavun'u alt etti, yerine geldi İsrailoğulları, Ancak sonradan azdılar. Onlar da firavunlaştılar bir bakıma. Allah Teala test etmektedir her an. İmtihan devam etmektedir. on beşten devam edelim. Ve izâ, ne zaman ki tutla aleyhim, okunduğunda onlara ayatuna, ayetlerimiz, işaretlerimiz beyinatin, apaçık delillerle insanın aklına anlayacak şekilde belirtilerle okunduğunda ayetlerimiz kâle ellezîne la yercûne likâena, bize kavuşmayı, huzurumuza toplanmayı, hesap gününü ummayanlar dediler ki e'ti bi Kur'anin, bize bir Kur'an getir. Gayri hâzâ, bundan başka bir Kur'an getir bize. Ev beddilhu, ya da onu değiştir. Bu dediğin Kur'an'dan başka bir Kur'an'la gel bize. Ya da bunu değiştir bak. Bunlar hoşumuza gitmiyor. Kul, de ki o tip konuşan insanlara. Ma yekunu li, benim için böyle bir şey söz konusu olamaz. En übeddilhu, onu değiştirmem. Kur'an'ı değiştirmem söz konusu olamaz. Min tilka i nefsi. Min tilka i nefsi. Ne demektir bu? Bu şu demektir. Yani kendi kendime bakın, burada çok önemli bir konu, konu var. Min tilka, min tilka i nefsi. Yani kendi kafamdan konuşaraktan size din konusunda bir şey söylemem söz konusu olmadığı gibi Kur'an'ı da değiştirmem söz konusu değildir. Resulullah diyor bunu. İşte bu Rabbin elçisinin olduğunun bir başka kanıtıdır. Bu dediklerim kendi fikirlerim, sözlerim değil. Rabbimin bana vahyettiği, Cebrail'den gelen meleğiyle haberlerden gelen bir vahiydir.
Resulullah böyle derken bakıyorsunuz değerli kardeşler, yine bu konulara girmek istemiyorum da bir sürü kitap uydurdular. Resulullah'a isnat ettiler. Kur'an'la çelişen sözler. Bu konulara girmeyeceğim. Çünkü bizim amacımız burada Kur'an öğrenmek. Başka bir şey değil. Bu ayeti devam edelim. Onlara öyle de. Ve devam ediyor Resulullah. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Benim Rabbimin bana vahyettiği şeyden başkasına yönelmem, söylemem olamaz. Söz konusu olamaz. Sadece Rabbim bana ne vahyettiyse sadece onu eksiksiz şekilde kendi kafamdan değiştirerek yapamam. Bunu profesörlere de söyleyelim bu ayeti. Hani diyorlar ya, Allah'ın vahyettiği vahyi Resulullah ağzından kafasında harmanlayarak söyledi. Ve Kur'an'daki bazı ayetler Allah'a yakışmayacak şekildeymiş. Ve bunu diyen insan da Müslüman oluyor. Nasıl oluyorsa. Kur'an-ı Kerim'in her ayeti Allah'tandır. Her kelimesi aynı şekilde. Resulullah Allah'ın vahyini kafasında düşünüp Arapça şekilde anlayıp da Arapça Kur'an şeklinde yazmamıştır. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Devam edelim. Devam ediyor Resulullah. İnni şüphesiz ki ben ehafu korkuyorum. İn asaytu Rabbi, Rabbime asi olursam, nasıl asi olursam, Allah'ın vahyini çarptırırsam, kendi kafamdan bir şeyler söyleyip de insanları yönlendirirsem Allah adına, bundan korkuyorum. Azabe yemin azim, o büyük günün azabından gerçekten çok korkuyorum. Böyle bir şey olamaz. on altıncı ayet. Kul de ki, levşe Allah, eğer Allah dileseydi diyor, ma televtuhu, sizi onu okurdum. Aleyküm ve la edrakum bih. Allah dileseydi diyor, sizi okumazdım.
Ve onu size bildirmezdim de. Fakat ancak lebithtu fikum, sizin içinizde kaldım ben. Umurun min kablihi. Bu vahiy bana gelmeden önce sizin içinizde yıllarca kaldım. Efela teakilün, artık akletmez misiniz? Akletmez misiniz? Evet, Allahu Teala Resulullah'a vahiy tebliğ etmesini istedi. Resulullah burada şunu demek istiyor. Allah Teala bana bu vahiyi kimseye söyleme deseydi ben kimseye söylemezdim bunu. Size açıklama da açıklamazdım. Ama bana böyle bir görev verildi. Bu vahiyi size eksiksiz bir şekilde söylemek zorundayım. Bakın sizin aranızda ben kaldım. Yıllarca kaldım. Resulullah'a vahiy kırk yaşlarına geldi diye bildirildi bize tarihten. kırk yaşına kadar hiç ses, sesim çıktı mı? Niye sesim çıkıyor şimdi? Demek ki bu benim sıkıntım değil. Allah Teala bana böyle bir sorumluluk yükledi ve artık yapmak zorundayım. Evet. Femen ezlemu, kim olabilir diyor, diyor Allah Teala. Zalim. Mimmen iftira alallahi kezibe. Allah'a bir yalan iftira ederek, uydurma sözler söyleyerek iftira edenden daha zalim kim olabilir? Bakınız, din çok önemli bir husustur. Muhammed Resul'e diyorlar ki bize bu Kur'an'dan başka bir kitap getir ya da sözlerini değiştir. Resulullah ne diyor? Kesinlikle ben bunu yapamam. Yaparsam büyük günün azabından korkarım. Demek ki din konusunda yalan konuşanlar var. Allah'ın sözlerini örtenler var. Manasından saptıranlar var. Ve insanları da o şekilde inandıranlar, peşine takanlar var. İşte Allahu Teala bu tip insanlara diyor. Efemen ezlemu mimmen iftira alallahi kezibe. Allah'a bir yalan isnat edenden ve bunu doğrudur diye insanlara yutturandan daha zalim kim olabilir? Bu din adına konuşanlar bu ayeti kulaklarına küpe etsinler. Resulullah bile korkuyorken din adına konuşmaktan, hüküm vermekten. Eğer bir şey dersem Allah Teala onu bana demez de ben demiş olurum da insanlar da ona uyarlar. Allah'ın adına uyar gibi mahvolurum korkusu taşıyorken siz kim oluyorsunuz da din adına ileri geri konuşuyorsunuz? Şu helaldir, şu haramdır diye.
İnnehu la yuflihul mücrimin. İşte bunlar Allah-u Teala mücrim diyor. Büyük günahkarlar. Bunlar kesinlikle kurtuluşa eremeyecekler. Felah bulamayacaklar. Evet. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.